Şimdi bana bir numara geldi. Bu çocuk bir kızla ilişkiye girmiş, affedersiniz. Ve o ilişkiye girdiği kızın da sevgilisi var. O sevgilisini de, o rolü de biz üstlenelim. Bir arayalım bakalım. Ha pardon ya valla. Büşra'cığım. <laughs> Ağız alışkanlığı ya. Neyse özür dilerim. <laughs> Evet beyler arıyoruz. Kurbanımızın adı Sefa.
Alo.
Sefacığım merhabalar.
Merhaba.
Şimdi bu konuşmalar görüşme kayıt altına alınacak. Görüşme kalitemizi kaydetmek amacıyla kayıt altına alacağım ben. Sen Berna'yı nereden tanıyorsun koçum?
Al bakalım. Kime?
Berna'yı nereden tanıyorsun?
<laughs> Hakan sen misin lan? Ha?
Birader biz burada sirk çevirmiyoruz. Sen Berna'yı nereden tanıyorsun?
Lan ya.
Bana bak.
Büşra nerede?
Bana bak.
Alo.
Sen benimle herhalde hani anlamadın sen beni herhalde.
Alo.
Sen ölmeyi bayılmak zannediyorsun herhalde. Sen Berna'yı nereden tanıyorsun? Sen bana onu bir söyle bakayım.
Oğlum şaka mı yapıyorsun?
Birader sence oradan bir şaka yapar halin mi var?
Vallahi var.
Sana adam gibi bir soru soruyorum.
Da olmuyor işte.
Sen Berna'yı nereden tanıyorsun? Ben Berna'nın sevgilisiyim.
Olmuyor işte. İyi bir şaka olmuyor bu.
Birader.
Heh.
Sen bana şunun cevabını ver. Sen Berna'yı nereden tanıyorsun? Gül gül.
Heh.
Bakalım cenaze namazında da arkamdan gülecekler mi?
Allah Allah.
Allah Allah. Bekle bakalım ben sana. Ben şu an...
Şu an anlamıyorum dediklerini.
Sen Tuzla'da yaşıyorsun değil mi Sefacığım?
Evet.
Ha. Bundan sonra Zincirlikuyu'da yaşayacaksın.
Yaşayacağım.
Evet.
Yaşayacağım.
Ölümden sonra bir hayat var ya, seni Zincirlikuyu mezarlığına yollayacağım birader.
Ulan bir de konuşmayı öğrenebilsen iyi olurmuş.
Birader, senin adın Sefa Uçar değil mi? Ha?
Evet.
Sen 25 yaşında değil misin?
Evet. Doğru.
İstanbul Tuzla'da yaşamıyor musun?
Evet.
Hı?
Açık adres biliyor musun?
Biliyorum.
Bilmiyorsan vereyim.
Ben şimdi Berna'nın sevgilisiyim. Ve bu kız geldi
Beni ilgilendirmiyor kim oldu. Heh.
bana her şeyi anlattı.
Ne anlattı sen?
Her şeyi anlattı. Şimdi burada ağzımı açtırma benim.
Ne anlattı? Ben duymak istiyorum.
Ulan burada ağzımı açtırma benim. Seni elime alırsam seni Feriştah'ın çocuğu elimden alamaz.
Ne söylediğini anlatman gerekiyor ama bana.
Sen daha iyi biliyorsun.
Allah sen demek ki daha iyi biliyorsun ki her şeyi anlatmış. Teyit edelim yani.
Bir dakika, ben sana şimdi hemen açıklıyorum, bir saniye. Şimdi sen Tuzla'da yaşıyorsun değil mi?
Evet.
Sen hiç hayatında Zincirli Kuyu'ya gittin mi?
Çok.
Seni yarın akşam Zincirli Kuyu mezarlığına yollayacağım.
Hadi bakalım.
Ve hayatının geri kalanını Zincirli Kuyu mezarlığında bir fani olarak da değil, ölü olarak yaşatacağım sana.
Şiir gibi konuşuyorsun kardeşim. Bekliyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne demek.
Yemedin değil mi?
Maalesef olmadı.
Yemedin. Biliyorum. Çünkü ben de çok <laughs> şey girdim olaya.
Akıcı olmadı hocam.
Akıcı olmadı ve şey oldu.
Bir de fazla sinir şeyi olmadı.
Gülüyorum.
Yani bir anda patlaman gerekiyordu ki ben de orada ya şöyle oldu falan diyebilirdim.
Evet. Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. Artık bir dahaki sefere ararsam
<laughs>
<laughs> bir şey yaparsın herhalde. Şakayı kimin yaptırdığını çok iyi biliyorsun sen.
Ağzına sağlık.
Sevgiler sunuyorum.
<laughs>
Adı lazım değil. <laughs> Saygılar. Görüşmek üzere.
Eyvallah.
Eyvallah.
Görüşmek üzere.
Eyvallah. Oğlum sizin yüzünüzden <laughs> adama şey yapamıyorum ya, atarlanamıyorum. Sizin yüzünüzden adama atarlanamıyorum bile. Evet. Tanel.